Merhaba. Bugün konumuz doğum kontrol ilaçları nasıl kullanılır? Bu ilaçların kullanımıyla ilgili toplumda büyük problem yaşanır. O yüzden bu konuyla ilgili size bir video çekmeye karar verdim. Doğum kontrol ilaçları dünyada en yaygın olarak kullanılan ilaçlar arasında. Ayrıca dünyada sağlıklı insanların kullandığı ilaç grubu doğum kontrol ilaçları. Dünya nüfusunun ortalama yarısının kadınlardan oluştuğunu kabul edecek olursak, üreme çağındaki tüm kadınları ilgilendiren bir ilaç grubu. Neden böyle? Hem doğum kontrolü amacıyla kullanılıyor, hem de işte erken ya da geciken adet kanamalarının tedavisinde, çeşitli miyomların tedavisinde, adet düzensizliklerinin tedavisi gibi pek çok kadın üreme sistemini ilgilendiren pek çok hastalığın tedavisinde de kullanılan ilaçlar oldukları için çok yaygın olarak kullanılıyorlar. Şimdi doğum kontrol haplarının hazırlanışı ve sunuluşu üç şekilde oluyor. Hastaların bunları kullanmakla ilgili karşılaştıkları problemler de bu üç şekilde hazırlanışı nasıl olduğunun genelde iyi anlaşılamaması nedeniyle meydana geliyor. Doğum kontrol ilaçlarına baktığımızda bizim mini pil ya da mini hap dediğimiz sadece progesteron hormonu içeren ilaçlar var. Yine aynı zamanda hem östrojen hem progesteron hormonu içeren preparatlar var. Bir de östrojen ve progesteronun uzun salınımlı olarak içeren preparatlar var. Mini pil dediğimiz ilaçlarda, yani sadece progesteron kullanılan ilaçlar, içinde sadece progesteron olan ilaçlar pek kullanılmazlar. Ara kanama gibi yan etkileri vardır ve bunlar daha sık görülür diğerlerine göre. Kombine preparatlar dediğimiz hem östrojen hem progesteron içeren preparatlar daha çok kullanılır. Östrojen ve progesteron kullanımı özellikle kanser riskini artırdığı için çok dikkatli kullanılması gereken ilaçlardır. Mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gereken ilaçlardır. Bu östrojen ve progesteron içeren preparatlar 21 ve 28 tabletlik kutular ya da blisterler şeklinde hazırlanır. 21 ya da 28 tablet olsalar da hepsi için öncelikle söyleyecek şey her gün aynı saatte alınmaları gerektiğidir. İçinde 21 tane olan kutuları ele alacak olursak bunlar adetin ilk günü başlamak üzere 21 gün boyunca alınırlar.
7 gün ara verilir. 28. gün bittikten sonra yani 29. gün tekrar alınmaya başlanır. 28 tane hazırlanmış, yani bir kutuda 28 hap olacak şekilde hazırlanmış kutuları kullanıyorsanız onları da yine adetin birinci günü almaya başlanır ve 28 gün boyunca alınır. 28. günün sonunda tekrar yeni kutuya başlanır. 21 ila 28 günlük kutuların ya da hazırlanış şekillerinin arasında aslında bizim açımızdan, yani tıbbi açıdan bir fark yoktur. Çünkü 21 ve 28. gün arası alınan o ilaçlar, yani 28 günlük tabletteki 21 ve 28. gün alınan ilaçların içleri boştur. Herhangi bir hormon içermezler. Peki neden 21 gün değil de 28 gün boyunca kullanılıyor? Hastalar her gün ilaç alma alışkanlıklarından kaybetmesinler diye. Ayrıca 21 günlük preparat kullandıklarında hastalar 28. günü tamamladıktan sonra yeni kutuya geçmeyi unutabiliyorlar. Yani hasta uyumu açısından 28 günlük preparat kullanmak daha uygun oluyor. Yine bazı doğum kontrol ilaçlarına baktığınızda onların üzerinde 1'den 21'e kadar tarihin yanında işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gibi 4 haftaya ayrılmış olarak ve günlerinin de belirlenmiş olduğunu görürsünüz. Bu da preparatın hazırlanış şeklinin farklılığındandır. Çünkü normalde bizim adet döngümüze uygun olarak 28 günlük tabletler hazırlanmıştır ama içlerindeki östrojen ve progesteron miktarı da bizim normal vücut fizyolojimize uygun olarak artıp azalır. O yüzden bu tür ilaçların hangi gün belirlenmişse o gün alınması gerekir. Yani adetin birinci günü alınan ilaçla üçüncü günü ya da beşinci günü alınan ilaç arasında hormon miktarı arasında fark vardır. Onun için birinci gün alınması gereken ilacın birinci gün, beşinci gün alınması gereken ilacın da beşinci gün alınması gerekir. Demin de size söyledim. Burada doğum kontrol ilacının kullanımında en önemli noktalardan bir tanesi ilacın her gün aynı saatte alınmasıdır. Peki gün içinde ilaç alınmayı unutulmuşsa, yani diyelim ki her gün ilacınızı sabah kahvaltıdan sonra alıyorsunuz ama öğlende aklınıza geldi ya da akşamüstü aklınıza geldi. O gün içinde aklınıza gelmişse ilacınızı alabilirsiniz. Ama gün içinde ilacınızı unuttunuz ve ertesi gün olmuşsa iki ilacı beraber alabilirsiniz. Üçüncü günden itibaren normal ritminize dönersiniz. Ama iki gün üst üste ilaç unutulmuşsa artık koruyuculuğuyla ilgili problem oluşmaya başlar. Bu durumda da yardımcı bir korunma yöntemi, kondom gibi bir korunma yöntemine başvurulması önerilir.